Form, bir veya birden fazla tablo veya sorgudaki alanların bazılarının ya da tümünün düzenlenmiş ve biçimlendirilmiş bir görünümüdür. Formlar, veri tabanındaki tablolarla etkileşimli olarak çalışırlar. Formdaki denetimleri yeni bilgileri girmek, var olan bilgileri düzenlemek, silmek veya bulmak için kullanırız. Bir form oluşturmaya başlamadan önce onu hangi veri tabanı sorgusuna veya tablosuna dayandıracağımızı bilmemiz ve formun nasıl kullanılacağı hakkında fikir sahibi olmamız gerekmektedir. Bu kararları verdikten sonra bir formu birçok yolla oluşturabiliriz. Bu yollardan en hızlısı gezinti bölmesinde bir tablo veya sorgu seçerek Oluştur sekmesinde Formlar grubundaki form düğmesine tıklamaktır. Access'teki diğer nesneler gibi formu oluşturduktan sonra form gereksinimlerimize uymazsa onu tasarım görünümünde isteklerimize uygun hale getirebiliriz. Şimdi hep birlikte form aracını kullanarak bir tabloya dayalı form oluşturmayı öğrenelim. Gezinti bölmesinde tablolar altında Müşteriler tablosunu çift tıklayarak açıyoruz. Müşteriler tablosu veri sayfası görünümünde açıldı. Oluştur sekmesinde Formlar grubunda Form düğmesini tıklıyoruz. Access iki bin yedide etkin bir tabloya dayalı basit bir form oluşturmuş bulunmaktayız. Müşteri bilgilerimizi formda sırasıyla görebiliriz. Uğur Korkmaz, Ar-Ge Merkezi Yazılım Birimi.